Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Normalde bugün Klan Savaş Ligi saldırılarımızı paylaşacaktım. Fakat yorumlarda birçok canlı saldırı isteği olmuş. Dün paylaştığım Efsane Ligi videosundan sonra bugün de canlı ganimet saldırısı yapayım dedim. Ee, yan hesabımdayım şu an. Buradan ganimet saldırısı yapacağız. Yavaş yavaş bu köyü de maxlamaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Klan Savaş Ligi hakkında da şöyle kısa bir özet geçeyim. Basalım. yedi savaşımız da tamamlandı. üç saat kırk beş dakika sonra Klan Savaş Ligi tamamlanacak. Madalyalarımıza sahip olacağız. İki savaşımızı talihsiz bir şekilde kaybettik. Ee, onları da kazanmış olsaydık kesinlikle lig atlayacaktık arkadaşlar. Birinci olan LOL Ryoka klanını e, kazandık. Yaptığımız savaşı kazandık ve onları ikinciliğe düşürdük. Şu şekilde göstereyim. E, onların şeyine geçeyim, daha iyi olacaktır. Bakın e, üst üste beş tane savaşlarını kazandılar. altıncı savaşlarında bize, yani duvara çarptılar arkadaşlar. Lekesizler klanına. E, onları yendik altmışa elli sekiz ve ikinci sıraya düşürdük arkadaşlar. E, birinci klan değişti. E, bir tane yabancı başka bir klan birinci oldu. Dediğim gibi iki savaşımızı kazanmış olsaydık birinci olmamız içten bile değildi. Sağlık olsun. Buradaki saldırıları göstermeyeceğim. Son yaptığımız savaşta e, klan bayağı düşüktü. Belediye binası alt tarafta on birler, on ikiler, onlar vardı. Ve bunları bakın gördüğünüz gibi hepsini fullledik arkadaşlar. Yıldız sayımız çok arttı. Bu savaşı da kazanıp üçüncülüğümüzü koruyacağız muhtemelen. Hemen şu şekilde dönelim. Kara iksirimiz birikti. E, hero basmadım Klan Savaş Ligi'nden dolayı. Saldırılarım bittiği için e, yaklaşık beş saat kırk yedi dakika sonra inşaatçım boşa çıkacak ve muhtemelen kraliçemi yükselteceğim. Çünkü bir tane tüccarda hero kitabı çıktı ve bunu beş yüz taş karşılığında aldım. Kraliçemi yükselterek e, bu durumu yükseltmek istiyorum. E, şimdi saldırılarımıza geçmeden önce şunun da bilgisini vereyim. Farklı ordu kombinasyonları kullanacağım. Onların taktiklerini belirteceğim. Hangi ordu daha iyi? Bunu da sizlerden yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. İlk saldırımız için ordumuz standart ordumuz Yeti Buz Golem kombinasyonu. Artık büyüleri, klan kalesini ezberlediniz. Gördüğünüz şekilde şimdi saldırımıza geçebiliriz. Ganimeti gayet güzel bir belediye binası on üç buldum. Duvarları birazcık zayıf. Bu bizi avantaja çevirecektir. Saldırımızı nereden yapabiliriz diye bakarsak sağ taraftan yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Şuradan saldıracağım. Bir tane cehennem kulesi de şu an yükselmedi. O da çalışmıyor. Çok güzel. Şuraya hemen dört tane büyümüzü gönderelim. Duvarlarımızı güzel bir şekilde kıralım. Ee, kenarlarımızı temizlemeye başlayalım şu şekilde. Bu e, yetilerimiz kenarları temizlerken hemen buz golemlerimizi bırakıp arkadan da yetimizi, uçan kışlamızı ve herolarımızı gönderdim arkadaşlar. Bir öfke büyüsü takviyesini şurada kullanıyorum. Askerlerimiz hızlı bir şekilde belediye binasına doğru yönelsin. Birazcık uzaklaştırdım, daha net görün.
E, askerlerin belediye binası almaya yakın. Orada koruyucumun özelliğini kullanacağım. Barbar kralımı bastım. Bir öfke büyüsü takviyesini şurada gönderip bakın belediye binasını bekletiyorum. Burada artık kullanabiliriz rahat bir şekilde. Bir zıplatma büyüsünü gönderelim. Askerlerimiz oradan taktik avcı uçağına doğru ilerlesin. Arka taraftan çıkan binicilerle birlikte de kraliyet şampiyonumuzu bırakalım. Zehir büyümüzü barbar krala attım. Klan kalesi boşmuş. Oradan asker çıkmadı. E, kaya saçar indikten sonra alt tarafta e, dondurma büyülerimi bildiğiniz üzere kraliyet şampiyonumu ve binicilerime kullanacağım. Burada X yayını dondurarak hızlı bir şekilde ilerlemelerini sağladım. Barbar Kral birazcık oyalayacaktır. Tekli Cehennem Kulesi kraliçemize vurmaya başladı. Burada özelliğini kullandım. Kraliyet şampiyonumuzun seviyesi birazcık düşük olduğu için e, hızlı bir şekilde ilerleyemedi. Hatta Barbar Kral onu öldürecektir arkadaşlar. Ganimet olarak buradaki e, altın deposunu almak adına kraliyet şampiyonumuzu orada dondurdum. Yani Barbar Kralı dondurdum ve büyücümüzü buradan gönderip oradaki altın deposunu da almayı hedefliyorum. Oradaki altın deposu da indikten sonra ganimet anlamında sadece buradaki altın deposu kalacaktır. E, ganimetin çoğunu aldık arkadaşlar. Bu ordu bizim standart ordumuz. Hem klan savaşlarında hem de ganimet kasarken kullandığım e, güçlü olduğunu düşündüğüm bir ordu. İkinci saldırımızda elektro saldırısı yapacağım. Daha sonra binici madenci kombinasyonu göstereceğim. Kraliçe yürüyüşünü anlatacağım. Tek tek ganimet kasarak hem bu köyümüzde max seviyeye ulaştıracağız yavaştan. Bu arada e, ilerleyen zamanlarda e, facecam'li e, videolarda atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ayrıca canlı yayında yapacağım. Bunları da sizlerin e, isteği üzerine paylaşacağım. Yorumlarda en beğendiğiniz ordunun hangisi olduğunu belirtirseniz de çok sevinirim arkadaşlar. Almış olduğumuz kupanın hiçbir önemi yok. Sadece ganimet odaklı saldırıyoruz. Titan iki ligindeki yüzde yüz bonusumuzu aldık. Ayrıca ganimetimiz de bu şekilde. Ganimetinin güzel olduğunu düşündüğüm bir köy buldum arkadaşlar. Yaklaşık beş yüz bin altın, beş yüz bin iksir, beş bin de kara iksiri var. Bu köye saldırı yapacağım. Ordumuz elektro kombinasyonu. Kaya balonunun içinde de balon bulunmakta. Klan kalemize de öfke aldık. Şimdi elektro saldırısına ben genellikle şu şekilde saldırıyorum. Bir tane elektromu aşağıdan, bir tane elektromu da yukarıdan atıyorum ve kenarları temizletiyorum arkadaşlar. Askerlerimin dağılmaması amacıyla. Bunlar temizliğini yap-, yaparken birazını yaptılar bakın. Hemen orta taraftan diğer elektrolarımı yatay şekilde bırakıyorum. Kaya balonumu gönderiyorum. Koruyucumu hava yaptım. Bir öfke büyüsü buraya, bir öfke büyüsü buraya gönderdim. Hemen arkadan kraliyet şampiyonu da bıra-, bıraktım. Bu ordu taktiğim benim bu şekilde açıkçası. Dondurma büyüsünü burada püskürtmeye gönderiyorum. Askerlerimi çok fazla yavaşlattı. Koruyucumun özelliğini burada kullanalım. Taktik avcı uçağının verdiği hasarı engelleyelim. Hemen bir dondurma büyüsü daha gönderdim. Aslında dondurma büyüsünü göndermemem gerekiyordu. Çünkü koruyucudan gelen zaten hasar almamazlık etkisi vardı. E, o yüzden birazcık bekleyebilirdim. Neyse, sıkıntı yok. Hero'larımı da şu şekilde bırakayım. Barbar kralımı önden, E, kraliçemi de arkadan bıraktım. Bir öfke büyüsü takviyesi daha yaptım. Dondurma büyüsünü de şuraya gönderdim arkadaşlar. Elektrolarımızın çoğu hayatta. Çok başarılı bir saldırı gerçekleştirdik. Köyü maksimum şekilde indirdik arkadaşlar. yüzde yüzümüzü alacağız. Ganimetimiz de muhteşem. Elektrolarımızdan bakın beş tanesi hayatta. Hero'larımızın gücü bile düşmedi. Bütün hepsinin özelliğini bastım. Çok başarılı bir şekilde üç yıldızımızı aldık. Genellikle elektro saldırısını ben bu şekilde yapıyorum. Tabii ki klon büyüsüyle veya zeplinle de saldırı yapanlar oluyor veya tokmakla. Almış olduğumuz ganimet bu şekilde. Bütün ganimeti aldık. Ayrıca Titan iki liginden gelen yüzde yüz bonusunda sahibi olduk. Kullanımı güzel ve etkili bir orduyla karşınızdayım arkadaşlar. Atıcı, buz golem, yeti kombinasyonu. Büyülerimiz de şu şekilde, buradan orduyu görebilirsiniz. Şimdi ganimeti gayet güzel, özellikle kara iksiri bayağı yüksek. Saldırımızı nasıl yapıyoruz? Saldırı tekniğimiz bayağı kolay. Şimdi ilk olarak dışarıdaki duvara zıplatma büyüsünü gönderiyoruz arkadaşlar. Bu arada güçlendirme kullandım. E, atıcımın seviyesi birazcık gerideydi. Şimdi saldırımızı şu şekilde yapıyoruz. Ön taraftan buz golemlerimizi parça parça yayıyoruz. Arkadan yetilerimizi şöyle yatay bıraktık. Atıcılarımızı da bıraktık. Uçan kışla ve herolarımızı da gönderiyoruz. Koruyucumuzu kara yapalım. Öfke büyüsü takviyesi yapıp kraliyet şampiyonumuzu da arka taraftan gönderdik. Şimdi geri kalan dört tane deprem büyüsünü hemen şurada kullanalım. Askerlerimiz hızlı bir şekilde içeri girsinler. Bir öfke büyüsünü burada kullanalım ve koruyucumuzun özelliğini artık basalım arkadaşlar. Fazla hasar görmesinler. Barbar kralımızın etkinliğini gerçekleştirdik. İçeri taraftaki yetilerimiz hızlı bir şekilde ilerliyor. Ee, birazcık sağ tarafa kayma oldu. Onlar depremi birazcık geç attığım için e, o tarafa uğraştı. Binicilerimiz arkadan geliyor. Atıcılarımız burada. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi yapalım. Şuradaki X yaylarını da donduralım. Ee, bizim için önemli olan ganimeti almaktı. üç yıldız almak değildi. Büyücülerimizi ve okçularımızı artık kör noktalara bırakıyoruz ve yüzdemizi yavaş yavaş yükseltelim. Bonusu almaya hak kazanalım arkadaşlar. Bir tane okçumuzu buraya bıraktım. Sol tarafta var. Orada yetiler e, tekli cehennem kulesine takıldı. Hemen şuraya da bir tane okçumuzu bırakalım. O da hızlı bir şekilde oraya indirirse güzel olacaktır. İçeride kalan doksan dokuz bin altın ve dokuz yüz kara iksir var. Onun dışındaki bütün ganimeti almış durumdayız. E, yüzdemizde yüzde yetmişe getirirsek Titan Ligi'nden gelen yüzde yüz bonusunda sahibi olacağız. Bunun peşindeyim şu an. yüzde altmış sekiz olduk. Her türlü yüzde yetmişi geçeceğiz. Bakın alt tarafta bir tane okçumuz var. Sol tarafta da iki tane okçumuz var. Bunları da yüzdemizi yükseltmek için basmıştım. Güzel bir şekilde son anda kullandım. Taktik avcı uçağını indirmemiz de tabii ki bunda etkili oldu. Taktik avcı uçağı olsaydı yüzdemizi bu şekilde yükseltemezdik. yüzde yetmiş olduk. Şimdi yüzde yetmiş bir oldu. Artık buradaki okçuyu Beklemeyelim diyecektim. Zaten kışlanın canı azmış. Birazcık e, onu da indirsin. Yukarıda buz golemimiz var. O duvara takıldı. Ordu çok etkili gerçekten. Bakın belediye binası on üçtü. Savunmaları maksimumdu. Duvarları da maksimuma yakındı. Çok güzel bir saldırı gerçekleştirdik. Artık savaşımızın sonuna geldik. Almış olduğumuz ganimet bonusla birlikte bu şekilde. Şimdi sıra geldi binici madenci kombinasyonuna arkadaşlar. Bu orduyu nasıl kullanacağınızı detaylı bir biçimde sizlere anlatacağım. Bu saldırıda önemli olan kraliçe yürüyüşünü ayarlayabilmek. Saldırımızı sağ alt taraftan başlatıyorum. Kraliçemi gönderdim. Arkasına da meleklerimi bırakıyorum. Hemen duvarları parçalayalım. E, kraliçemiz yavaştan içeri girsin. Bu saldırıdaki en önemli şey zaman arkadaşlar. Zamanınızı çok iyi yönetmeniz lazım. Bol bol saldırı yaptıkça e, taktiği iyice çözeceksiniz. Kraliçeyi belli bir süreye yürütmeniz lazım. Savunmaları indirmeniz lazım. E, bu süreyi de zaten çok fazla saldırı yaparak ayarlayacaksınız. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi yaptım. Orada Barbar Kralı hızlı bir şekilde kraliçemiz indirsin. Hala diğer askerlerimi göndermiyorum. Çünkü kraliçenin ne yöne doğru gideceği belli değil. E, kraliçenin gidişatına göre diğer askerlerimi yönlendireceğim. Bakın bu tarafa doğru kaydı. Hemen şurada bir zıplatma büyüsü kullanalım. E, kraliçemizin yönünü o şekilde belirleyelim. Buraya bir Pekka gönderip uçan kışlamı gönderdim. Kraliçemin artık o taraftan ilerlemesini istiyorum. Bir öfke büyüsü takviyesi daha yaptım. Artık yavaştan askerlerimizi gönderebiliriz. Rakip savunmaları indirdik. E, kraliyet şampiyonu ve barbar kral da ölmüş durumda. Orta taraftan bakın askerlerimi ilerletiyorum. E, kraliçemizin ölmemesi adına burada bir dondurma büyüsü kullandım. Barbar kralımı gönderdim. Arka taraftan da binicilerimi ve madencilerimi bırakıp koruyucumu ve kraliyet şampiyonumu gönderdim. Hemen bir şifa büyüsü takviyesi yapıyorum. Burada artık yavaştan arka taraftan uçan kışlanın içinden çıkan binicilerle birlikte askerlerim birleşiyor ve koruyucumun özelliğini bakın onlar da içeri girdiği an kullandım arkadaşlar. Ee, burada özellikle koruyucumuzun özelliği çok önemli. Savunmalar çok güçlü çünkü onların etkisini azaltmamız lazım. Bir şifa büyüsü gönderelim koşu yollarına doğru ve dondurma büyüsünde taktik avcı uçağı kaya saçar ve X yayını alacak şekilde bıraktım. Önemli olan ganimet, tabii ki üç yıldız alırsak da tadından yenmez diyoruz. Kraliçemizin özelliğini kullandık. Artık büyü anlamında bir şeyimiz kalmadı. Ee, Barbar kralımızın, kraliçemizin ve kraliyet şampiyonumuzun seviyesinin yüksek olması burada tabii ki önemli üç yıldız almak için. Ama taktiği anlamışsınızdır. Bu şekilde saldırı yapıyorsunuz. Özellikle belki biraz daha kraliçemizin yürüyüşünü bekleyebilirdik. Neredeyse üç yıldız alabiliriz bile. Yukarıda Pekka'mız var. Barbar kralımızın özelliği bulunmakta.
E, duruma göre belli olacaktır. E, ganimetin çoğunu aldık. Barbar kralımızın özelliğini birazdan kullanacağım. Onun seviyesinin elli iki olması da önde tanklamasını birazcık engelleyebiliyor. Büyü anlamında hiçbir şeyimiz kalmadı. Bakın süreyi tam olarak ayarlayamadık. Biraz daha hızlı bir şekilde saldırı yapmamız lazımdı. E, burada şunu anlatmak istiyorum. Bol bol saldırı yaparak kraliçe yürüyüşünde ne kadar zaman harcamanız gerektiğini belirlemeniz lazım. E, süremiz yetseydi muhtemelen üç yıldız alırız diye düşünüyorum. Barbar kralımız ve Pekka'mız yaşıyordu çünkü. Belki buradaki e, koruyucu ve okçu kulesi sıkıntı yaratabilirdi. Ama belli olmazdı. üç yıldız da alabilirdik. E, taktiği, mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bizim buradaki amacımız tabii ki sizlere üç yıldız almayı sağlamak. Ama öncelikle videomuzun başlığında olduğu gibi ganimet kasma videosu. Bu ordunun kullanma tarzını da sizlere anlatmaya çalıştım. Son saldırımızda Pekka atıcı yarasa kombinasyonu kullanacağım. Hemen vakit kaybetmeden o saldırıya geçelim. Köydeki kara iksir gerçekten çok hoşuma gitti. Normalde bu ordu kombinasyonuyla belediye binası merkezdeki düzenlere çok fazla saldırı yapmayın arkadaşlar. Çünkü tokmağın kırılmadan belediye binasına kadar ilerlemesi gerekiyor. Ordumuzdaki askerlerin sayılarını ve büyülerimizi şu şekilde görebilirsiniz. Ben bu köyde tokmağın belediye binasına kadar ilerleyeceğini düşündüm. O yüzden saldırı yapıyorum. Bakın şuradan duvarı kırdığımızda askerlerimiz direkt tokmağın peşinden gidecektir. Dışarıda temizlik yapmamıza gerek yok. O yüzden tokmağımı bırakıp hemen askerlerimi bırakıyorum arkadaşlar. Pekka'mı, e, arkasından cadılarımı, atıcılarımı, koruyucumu ve kraliyet şampiyonumu gönderdim. Gözüm tokmakta olması lazım. Tekli cehennem kulesi vurmaya başladığında hemen koruyucumun özelliğini kullandım. Çünkü tokmağın kırılmadan belediye binasına kadar ilerlemesi lazım. Bu saldırıdaki önceliğiniz belediye binasını almak arkadaşlar. Yarasa büyüsünü de gönderirken şu şekilde dikkat edin. E, büyücü kuleleri yarasaları mahvediyor. O yüzden ona göre göndermeniz lazım. Dondurma büyülerini de o şekilde kullanmanız lazım. Sağ taraftan yarasa büyülerini gönderdim. Belediye binası on üçte bir sıkıntı oldu. Kaya saçarlar özellikle yarasa büyülerine çok fazla hasar veriyor. O yüzden belediye binası on üçte çok fazla tercih etmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Meleklerimizi unutmuşuz bu arada. Meleklerimizi de şu şekilde arkadan gönderelim. Ee, başarılı bir saldırı gerçekleştiremedim. Melekleri unutmamız çok komik oldu gerçekten. Ee, Neyse mantığını anlatmaya çalıştım sizlere. Mantığını anlamışsınızdır umarım. E, bu saldırıda ilk önceliğiniz askerlerinizle e, belediye binasını almak. Belediye binasını aldıktan sonra da yarasa büyülerini askerlerinizin gidişatına göre göndermek. Belediye binası on ikide ve on birde özellikle bu ordu çok iş yapıyor arkadaşlar. Belediye binası on üçte kaya saçarların gelmesiyle birlikte hele ki bir de çe-, e, cehennem kuleleri çokluysa çok fazla sıkıntı oluyor.
Ganimetimizi güzel bir şekilde aldık. Kara iksir özellikle çok güzeldi. Bunun için saldırdım zaten. Onun yanındaki ganimetimiz de eh işte yani idare eder. Dediğim gibi saldırıda dikkat etmeniz gerekenler bunlar arkadaşlar. Şimdi saldırılarımızın sonuna geldik. Depolarımız gördüğünüz gibi tıklım tıklım oldu. Özellikle kara iksir depomuz tamamlandı. Şimdi üç saat sonra inşaatçım boşalacak. İnşaatçı boşa çıkınca direkt kraliçemi yükseltip kitapla bitireceğim. Sonrasındaki inşaatçım beş gün sonra bit çıkıyor. O yüzden hemen savunma basıp beş gün boyunca onun, e, bitmesini beklemeyeceğim. O süre zarfında yapmış olduğum saldırılardan aldığım ganimetler boşa gider. O yüzden şu şekilde bir mantık yapacağım. E, Hero'mu yükselttikten sonra diğer inşaatçının boşalmasına iki gün kalana kadar duvar basacağım. Yani üç gün boyunca duvar basacağım. Sonrasında iki gün kala, e, artık ganimetimi biriktirip savunma basacağım ve iki gün boyunca da diğer inşaatçımın boşa çıktığında direkt savunma basabileceğim ganimeti elde edeceğim arkadaşlar. İnşaatçılarınızı bu şekilde mantık çerçevesinde ayarlayın ve köyünüzün gelişimini hızlandırın. Mesela bir tane, e, inşaatçınızı full duvar basacağım diye ayırmayın. Mesela bakın ben üç gün boyunca kazandığım ganimetlerden duvar basacağım. Hatta şimdi, e, iki yüz doksan üç bin kara iksirim var. Bununla kraliçemi yükselteceğim. Sonra elimde olan altın ve iksirin hepsiyle duvar basacağım. E, sonra kazandığım ganimetlerle de üç gün boyunca duvar basacağım. üç gün geçtikten sonra diğer inşaatçım boşalmaya yakın, e, iki gün kala yani ganimetimi yükseltip hemen savunmamı basacağım. Diğer inşaatçım boşa çıkana kadar da ganimetimi biriktireceğim. Bu şekilde ayarlama yaptım. Bu şekilde köyünüz hızlı bir şekilde maksimuma doğru ilerler. E, son saldırım için kusura bakmayın, güzel bir saldırı yapamadım. Ganimetinden alabildiğimiz kadar bay aldık. Özellikle kara iksirimiz çok güzeldi. Kupa kasma videosu değildi. O yüzden ganimet almak ağırlıklı saldırı yaptım. Orada da kara iksiri yüksek olduğu için saldırdım. Mantığını anlatabildiysem ne mutlu bana. Tabii ki ilerleyen zamanlarda tekrar bu orduların, hatta farklı orduların da mantığını anlatmaya çalışacağım. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.